Merhaba değerli dostlarım. Excel dokümanları düzenli bir veri içeriğine sahip olması gerekliliğiyle birlikte hızlı ve kısa yollardan oluşturulması bakımından ustalık gerektirir. Yazı tipini ayarlamak, kalınlığı ve stili ayarlamak için fareyi kullanmak ve menü üzerinden seçim yapmak ustalık niteliğini karşılamayacaktır. Şimdi bu ustalığı, bu yeteneği edinmek için birkaç örnek ile yazılarımızı kolay bir şekilde dizayn edebileceğimiz kısa yolları görelim. Yazıyı kalınlaştırmak için kontrol iki. Seçili hücredeki yazının veya düzenlenen metnin belirli bir kısmının seçilen kısmının kalınlaştırılması için kullanılan kısa yoldur. İngilizce, Türkçe sürümlerde farklı kısa yollar kullanılabilir. Bunlar aşağıda gösterilmiştir. Yazıyı eğik yazmak için kontrol üç. Bu tuş kombinasyonu seçili olan hücrenin italik diye belirttiğimiz eğik yazı stiline çevrilmesini veya eğik yazı stilindeki yazıların normal forma döndürülmesi için kullanılır. Yazının altını çizmek için kontrol dört. Altını çizmek istediğimiz önemli detaylar, önemli noktalardaki yazıları metinlerin altını çizmek için veya altı çizilmiş yazıların normal forma döndürülmesi için kullanılır. Yazının üstünü çizmek için kontrol beş. Dokümanımızda gereksiz görülen veya geçerliliğini yitirmiş birkaç hücrenin metindeki seçilmiş bölümlerin üstünü çizmek için kullanılan kombinasyondur. Menü üzerinde yazı tipi bölümünde üstü çizili başlığı ile bulunur. Alt tuşu ile ribbon şeritte kısa yollar kullanmak mümkündür. Bu yolla giriş sekmesindeki seçeneklere erişmek için Türkçe sürümlerde Alt Ş, İngilizce sürümlerde ise Alt H şeklinde tuş kombinasyonu kullanmalıyız. Şimdi bu kombinasyon ile ne olduğunu görelim. Yaptığımız tuş kombinasyonu sonunda giriş sekmesindeki tüm seçeneklerin üzerinde onları çağırabileceğimiz ek kombinasyonlar ortaya çıktı. Şimdi yazıyı büyütmek ve küçültmek için F G ve G kombinasyonlarını kullanabiliriz. Gelin şimdi baştan Alt Ş F G ile yazıyı büyütelim ve Alt Ş G ile yazılarımızı küçültmeyi deneyelim.
Yazının yatay ve dikey hizalanmasında da büyütme ve küçültmede kullandığımız Alt Ş veya İngilizce versiyonunda Alt H ile açacağımız hızlı erişim kısa yolları ile sağlayabiliriz. Ve buna göre yazıyı sağa, sola veya ortaya hizalanmanın dikeyde veya yataydaki karşılıklarına gelen kombinasyonlar aşağıda belirtilmiştir. Şimdi bu kombinasyonları da uygulayalım ve içeriğimizi sonlandıralım.